Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gözleri kapalı çiz challenge oynayacağız. Gelsene İpek.
Gelmiyorum.
İpek gel şuraya. Arkadaşlar ben de bununla gözlerimi böyleliğine kapatacağım.
Geliyorum.
Şöyleliğine arkadaşlar.
Tamam.
Böyleliğine kapatacağız arkadaşlar. İpek de başka şeyle kapatacak. Hadi şimdi başlayalım, gözlerimizi bağlayıp gelelim.
Bana.
Arkadaşlar bir şey unuttuk. Ne yapacağımızı seçmedik. Hadi taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Oo.
Ben çekiyorum hemen. Bunu çektim. Ya bunu çekmiyorum. Bunu çekeceğim.
Ya. Hadi. El çiz.
Evet.
Arkadaşlar el çiziyoruz. Şimdi gözlerimizi kapatıp gelelim hemen. Ters gösteriyoruz.
Nerede?
<laughs> Elin geliyor. Hadi neyse gözlerimizi kapatıp gelelim. Evet arkadaşlar şimdi el çizeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. El çiziyoruz. Şöyle hemen elimi alıyorum.
Ben kağıdımı almamışım. Aldım. Kalemim nerede?
Al.
Kalemim mi yok?
Kalem.
Aa, yere düştü.
Sen nereden gördün? Hadi ben elimi çiziyorum.
Ses çıktı.
Hemen arkadaşlar çiziyorum. Şöyle.
Çok zor. Bir de gözler kapalı olunca bayağı zor oluyor.
Ben fazla zorlanmıyorum.
Ben fazla çizemedim. Ben gözlerim açık bile çizemiyorum ki elime.
Evet ben şimdi şöyle yapıyorum. Sanki taşırdım ben ya. Silgi nerede? Hah burada. Şöyle nereye taşırdım onu da bilmiyorum ki.
Bu ne?
Şöyle. Ne oldu İpek, bir şey mi oldu? Ben şöyle.
Birazcık kötü yaptığımı fark ettim ya.
Şöyle. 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 Nerede ya? Evet arkadaşlar ben çizdim.
Ben çizmedim.
Hadi.
Bekle.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Açalım. Ah.
Nasıl çizdin?
Arkadaşlar. Oha. Ben hayır. Onları siliyorsun çabuk çabuk.
Hemen oylama yapıp gelelim arkadaşlar. Dur arkadaşlar göster.
Arkadaşlar bunları gidip göster.
Arkadaşlar benimki böyle.
Arkadaşlar benimki de böyle.
Benimki daha güzel oldu.
Bence benimki ondan daha.
Arkadaşlar oylama yapıp gelelim. Bay bay. Bay bay.
Arkadaşlar birinki ne oldu? Ben kazandım. Ben kazandım. Çünkü benim parmak yerlerim daha iyiydi.
Bana ne? Hadi gel taş kağıt makas.
Hayır şu an ben seçiyorum tabii ki de.
Ha, öyle mi olacak? Tamam hadi devam.
Arkadaşlar hemen ben bir 10 puan atıyor.
Yine kalemim nereye kayboldu?
Ben aldım.
Ya sen niye alıyorsun benim?
Arkadaşlar bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Şimdi hemen çekiyorum.
Çek çek çabuk çabuk, şu an çok heyecan.
Hemen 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 hemen.
Zor çıkmasın Allah'ını seviyorsan.
Ev çiz. Evet arkadaşlar hemen gözlerimizi kapatıp gelelim.
Çok kolay.
Arkadaşlar şimdi gözlerimizi kapattık. Şimdi hemen yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle.
Ev yapacaktık değil mi?
Hemen ev yapıyoruz. Ev, evet. Hemen ben şöyle kağıdımı alayım. İnşallah güzel yaparım arkadaşlar. Çünkü ben evimi güzel yaparım. Yani ev konusunda iyiyim arkadaşlarım. Evet, hemen çiziyorum. Hemen. Şöyle bir merdiven yapmak istiyorum. İnşallah güzel yapabilirim. Şöyle hemen çizgilerimi çekiyorum.
Fazla konuşma, kafamı dağıtıyorsun.
Hemen şuradan da bir tane çizgi. Arkadaşlarımıza konuşmamız lazım İpek'cim.
Ben niye konuşmuyorum?
Hemen şu gözlerim kapalı ya, yapamıyorum ya. Arkadaşlar. Şöyle hemen biz şimdi çizip gelelim artık. Arkadaşlar evet çiziyoruz. Ben hemen yaptım böyle. Şimdi kapısını yapıyorum. Şimdi hemen iki tane, hemen şöyle bir tane yapalım. Ben eski evlere <laughs> benzetiyorum. Hemen şuraya da çatı katına bir tane daha yapalım. İki katlı olsun böyle. Tamam. Şimdik. Ben bitirdim. Şöyle yanına da böyle yol yapalım. Şöyle, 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 şöyle. Hemen. Evet, ben bitirdim. Ben bitirdim.
Ben bitirmedim. Hadi bitirme.
Dur bir dakika. Hemen açalım. Ah, açtım ben. Sen de aç. Hadi gösterelim şimdi arkadaşlar. Seninki ne olmuş? Benimki süper.
Bakacağım.
Yani hadi gene de oylamayı yapalım ama arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Tamam yapalım hadi.
Arkadaşlar oylamayı yaptık ve ben kazandım. Hemen bana 10 puan.
Ben yazacağım.
Sen de 0 puan at kendine. Şimdi arkadaşlar sen seçiyorsun. Çabuk seç.
Ben mi?
Evet. 3 tane kaldı.
Ben seçerim. Ben büyüklerini seçerim.
3 tane mi? Bu benimki mi?
O ne?
Bu ne? Kutu çiz. Bu da var.
O ya. Bu ne?
Karıştıralım. O benim açtığım galiba.
Tamam. Bakayım açtım.
Evet.
İki kelebek.
2 kelebek çiz.
Ya ben gözlerim açılı çizemiyorum.
Evet hadi arkadaşlar hemen gözlerimizi kapatalım gelelim. Arkadaşlar evet hemen başlayalım çizmeye. Ben şöyle.
Büyük kelebek mi yapacağız?
Evet 2 tane yani kağıda sığacak şekilde büyük kelebek yapacağız.
Ya ben gene kesin güzel yapacağım da yani. Şöyle. Şöyle. Evet, şöyle. Bir tanesini yaptım. İnşallah güzel olmuştur. Oo, bu olmaz ya. Çok büyük yaptım sanki. <laughs> Hemen şöyle. Ay açılmıyor ya. Hemen arkadaşlar şöyle yaptım.
Hı?
Evet yaptım. Hemen. Bu biraz daha küçük oldu. Ama gene de yaptım. Evet bitirdim. Şuradan bir tane daha göz yapayım. Hemen bitiriyorum ya ben. Ben bitirdim.
Ecim benimki daha var.
O zaman çabuk ol. Ben bitirdim.
Tamam.
Benimki çok güzel oldu galiba ya. Alttan kuyruk var mıydı o? Onların kuyrukları. Yemek sesleri de geliyor arkadan. Evet açıyoruz, tamam mı?
Hayır.
Bitti mi? Hadi artık İpek. Hadi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Senin gözlerin niye açık? Senin gözlerin niye açık? Hira ya. Ama bakayım ne çizdin bakalım. Burada kesin anneme çizdirdin değil mi?
Hayır, annem çizmedi, ben çizdim.
Olsun, oyunun sonunda göreceğiz.
Anne kiminki daha güzel çizdi anne?
Evet.
Seninki tabii.
Yeah! Geçtim, şimdi ben yazayım.
Arkadaşlar biz hemen bir izleyip gelelim. Ondan sonra. Hadi bye. Arkadaşlar izledik. O annem ona yapmış. Ama maalesef tamam, gene de ben yaptırayım.
Tamam.
Sonuçta bunu ben kazanacağım. Hemen açıyorum ben.
Ben kazanacağım.
Şöyle. Bunu değil, bunu açıyorum hemen. Buraya bakalım.
Ecin, ilkten yaptım.
Sandık çiz. Hemen.
Arkadaşlar ilkten yaptım kelebek.
Evet hadi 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 yapalım. Gözlerimizi kapat.
Bir dakika.
Hadi.
Tamam.
Hadi ben kapattım. Hemen sandık çiziyoruz. Hadi. Hemen.
Tamam hadi çiziyoruz. Nasıl bir çandık ya?
Hemen. Sakın bana bakayım deme.
Bakmıyorum ki. Anne benim gözlerim açık değil ki sana bakayım.
Öyle. Ben inşallah güzel yapmışımdır. Yani kendime güveniyorum. Hemen yaptım ben.
Ben daha yapmadım.
Şimdi şöyle şuralara desenler yapayım.
Şöyle. Şuramı silmek istiyorum. Evet.
Benimki daha olmadı. Bir dakika.
Evet, ben yaptım. Ben yaptım. Şöyle üstüne de böyle desenler çizeyim. Hemen şöyle yuvarlak. Ay çok güzel oldu galiba. Evet, benimki bitti.
Dur bir.
Benimki bitti. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi yaptık. Benimki şöyle oldu. İran'ınkine bakayım.
Benimki acayip.
Böyle sandık.
Ve benim.
Varsa ben ne yapayım? Hadi oylamayı yapıp gelelim bari.
Ay, o ne?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben kazandım.
Hayır, ikimiz kazandık. İkimize de 10'ar puan alıyoruz.
10.
İkisi de 30 ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.